Bu videoya normalinden daha fazla emek harcanmıştır. Emek karşılığı videoyu beğenebilirsiniz. İnşallah videoyu beğenip abone olan herkesin Elon Musk gibi bir şirketi olur. Tamamdır diyor. Herkese selam millet, ben Melih. Bugün The Forest'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Anam yanıyordum lan, şart olsun. Bizimkiler geldi, Malefiz'le şey. Diğeri. Kimdi? Ha, Kalem. Panzer. İsmini okuyamadım onu. Allah çarpsın.
Bir şey diyeceğim. Neden tekrar başlıyoruz?
Oyun kasıyor moruk ya.
Devam etmeyecek miydik?
Hard bu, hardcore.
Tekrar mı başlayacağız?
Hayır, hardcore bu. Ona göre. Düşmanlara dalmadan iki sefer düşünün.
Gram sesin duyulmuyor biliyor musun? Bir dakika.
Şimdi ben sizi almaya geleyim.
Neden hala yüksek bunun sesi?
Şurada şey varmış. Bunları açayım da. Lazım olur.
Bavulları açacağım bekle.
Oyun kasabilir az bir şey. Arkada video aktörü arkadaşlar. Bike videosu çektim. Artık bike videosu da açacağım. İnşallah güzel çıkmıştır.
Niye bu kadar uzaktayım?
Aa, tek atmıyor lan.
Bakın bak, kız başıma beni dam başına bıraktılar.
Oha, buga girdi lan. Öldürdüm amına koyayım.
Hangisini açtın? Zor falan açmadın değil mi?
Lan!
Pardon pardon.
Oğlum kafana vururum ha, beni delirtme. Hadsiz. Şu geyin kafasını al da eve asarız la. Malefiz geliyor mu?
Ya.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah. Hey.
Evet arkadaşlar, siz bu oyunu oynarken takım arkadaşlarınıza bakın ki arkada adam bırakmayın.
Kaçıyordun lan. Oğlum bak bana vurup durma. Vallahi var ya öldürürüm seni burada bak. Beni delirtme. Zaten yemeğimiz varmış. Vurma bak. Çocuğum. Yapma.
Bu canını götürmez ya mızrak. <laughs>
Yapma.
Evin içinden geçti mızrağın.
Ya bir şey olmazsa hadi yat yat. Yat yat.
Vuruyorsun ama.
Ya niye kırıyorsun ateşimi? Zararsın ya.
Malzeme bol. Sen yapacaksın onu. Gel.
Ben yapacağım tabii. Ah, karnın acıktı.
Allah'a ekber.
Nasıl yapacaksın?
Nereye gidiyoruz? Hadi mağaraya girelim. Mağaraya girelim. Ya arkadaşlar camp düşen düştü ya.
Al öldür şunu git.
Al işte ben de yandım ya.
Kalemle biz dalıyorduk geldik.
Amına kodumun çocuğu.
Muhatap oldum orada.
Ya bayıldım işte ya.
Nereye?
Oğlum. Bak bu terslikte bir işlik var ha, ben sana diyeyim. Ha tam burasıymış. Geliyor mu Panzer? Malefiz gel.
Hı hı.
Niye sudan gittin o zaman? Ben de karşıya geçeceğiz
Panzer ne be?
Ne bileyim, Panzer yazıyor.
sandım.
Ne yani? Başka bir şey yazsa başka bir şey diyeceğim. Evet, giriyoruz.
Hadi bismillah.
Bir tane bundan, bir tane bundan.
Beni bekle, beni bekle.
Işık yakalım.
Hadi bismillah.
Bu da girişi buradan değilmiş herhalde.
Buradan buradan. Oha oğlum dur.
Hangisiydi ya?
Texas'ta niye böyle? Çok şey lan.
Benim jumpscare yerim ya. Çok korktum.
Ananı korktum amına koyayım.
Ben de çok korktum. Aha. Bilgisayar. Bu ne koltukmuş lan, bilgisayar sandım. O kol saatlerini alalım.
Bak hap var burada, hap al.
Öyle inmeye ne gerek var? Direkt atlasanız da şöyle.
Atla da.
Al. Bak.
Canın gitti mi?
Yo, süzülerek geldim ya. Çarpa çarpa.
Ha.
Sorry.
Ha buradaymış ya, direkt gel. Aldım.
Heh, güzel.
Hani
İpleri de aldım. Loot da şurada solda. İyi lan, şey çıkmadı karşımıza. Güzel, hoşuma gitti.
Devam edelim bence be.
ipler nerede?
Hadi edek ya bari.
Orada.
Gelmişken.
He, gelmişken edelim.
Ananı sikeyim. Ha.
Allah, dikkat et.
Aman.
Sen nasıl yaptın onu?
Oğlum şeyle vurdum.
Elindeki yemiyorum zaten.
Yanan sopayla vurdum.
Bunun kolları bacakları yemiyorsunuz mu siz?
Yok lan oğlum, biz öyle şey yemeyiz. Haram oğlum.
3 tane var burada.
Tamam, bir tanesini yakarım ben bunları. Bak bebekleri alın, tamam mı? Büyükler bende.
Ya bebekleri ne salak ya. Hele o kadar can yiyorken. Aa, kahretsin senin.
Amına koydum bebeği.
Tamam, bebeklerin ikisini aldım.
Ki. Nasıl öldüreceğim ben onu? Zıplıyor bir de. Ay.
Bebeği indir ya. Aşağıya bakarak vurursanız oğlum.
Adamın takla
Bebeği indir bak.
Tamam tamam, indirdim.
Bana vuruyorsunuz.
Amına. Bak. Aynı anda girmeyin.
Tamam.
Aynı anda girmeyin bak. Öldüm öldüm. 600 kalori diyor lan, oha. Dur. Şimdi bir tane bundan.
Dinamitler nerede?
Yok, dinamit yok.
Malzeme kaldı mı ki?
Kaç oradan.
Ha.
Kaçın.
Bence orası patlamayacak gibime gel. Ha, patladı.
Açıldı.
Bebekleri yakabiliyoruz mu ya?
Yakarsın.
Yakarsın yani.
At bakayım.
Ay yakıyor.
Ulan ya, içim acıyor ha. Ben de o.
Hazır buraya gelmişken katanaya dalıp böyle gitsek ya. Olmaz mı?
Bu mızır.
Hala duruyorsun orada. Niye duruyorsun?
A few moments later.
Soldan gel. Gel. Tamam, E'ye bas.
Ne?
Ya kısarsın da zevki kalmaz.
Aha dikkat. Çok var lan.
İkisini yaktım, ikisini de al. Üçünü yaktım hatta bak. Oo.
Bu ölmüyor lan. Tamam biri paket. Yaşıyor yaşıyor. Bu da yaşıyor. Heh. <clears throat>
Sağlığımın çoğu gitti.
Tamamdır. Buraya da bir
Hayret, beni fark ettiniz mi? Lan. Baka gir. Ne alaka?
gel.
Gece. Şu an gece.
Sıçtık oğlum. Tam mı gece olmak üzere mi?
Yok bildiğin gece. Ama dondum lan.
Donarsın mağaradan dışarı çıkarken.
Ekran masmavi dur. Heh.
Oo. Şurada uyumalık yer olacak. Burası mıydı?
Ey yağmur yağıyor.
Aa, burası orada girdiğimiz yer lan. Hani gördüydük ya. Şuradan gideceğiz dedik.
He.
Orası buraymış. Dondum la. Ne yapacağız? B planı.
Ben yemek yiyeceğim.
Her zaman. Arkadaşlar pamuk eller cebe. Doldurun abi. Boku yedik.
Yaprak yok. Abi çok çabuk donuyor.
Yaprak toplayın lan.
Çıkamıyoruz ki buradan. Çok çabuk donuyor adam. Baba ölecek bak şimdi.
Yaprağı nasıl toplayacağız lan? Ağaç, orman.
Tamam geldim geldim. Topladım ben. Dondum dondum götüm dondu.
Etim de olmuş.
Hemen yat abi, yat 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 yat.
Ay.
Oğlum kırmızıya vuracak ha bizim şey. Ben rakı içtim. De etki gösterme ha. Bir tane çikolatam varmış. Gidiyoruz mu?
Gidelim.
Hadi gidelim de bizim orada vardır ya illaki yiyecek bir şey.
Ben
Ben niye hala üşüyorum?
Ya ısınırsın şimdi gel. Hala şey yapıyorum, ışık yapıyorum. Oba. Bunlar ne lan? Aa, tırmanabiliyorum. Hayır, tırmanmak istemiyorum. Dur. Hayır. Sal beni.
Bu yabani bitki.
Ha tamam.
Yeme sakın. Kale. Ölersin.
Oh my god.
Ay korktum lan. Hey. Kafana koyarım seni. Hadsiz sen kime vuruyorsun?
Oğlum tırmanma baltasıyla adam dövdü. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Bir dahaki seferlerde görüşmek üzere. Biz biraz oynarız, şey yaparız. Bazı şeyler yaparız. Ondan sonra video çekeriz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.